Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'a devam ediyoruz. Daha doğrusu bu sefer. Çünkü bugünkü ikinci videom oluyor galiba. Ee, Piper'ımızı şuradan bir alalım. Arkadaşlar bak, sizden sadece bir şey istiyorum. Like ve bir abone. elli abone olmamıza daha çok yol var. elli abone olmak istiyorum. Ee, çünkü elli abone canlı yayınlar gelecek ve ben canlı yayın atmak istiyorum. Canlı yayınlara herkes beğenir. Yani siz bile beğeneceksiniz. Onu biliyorum. Ya arkadaşlar, canlı yayınlarda yüzümü gösteremeyeceğim. Çünkü facecam açmayı bilmiyorum. Herhalde mecburen kamera lazım. Çünkü kamera olmazsa çok kalitesiz olur ve siz bunu hiç beğenmezsiniz. Ee, benim de daha bilgisayar seti almam falan daha çok var. O yüzden e, biraz e, canlı yayınlar aksayabilir. Yani aksayabilir derken facecam açamadan canlı yayın yapmak zorunda kalacağım. Ee, daha yeni attığım shorts videosunu da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bak, sadece sadece bir like ve bir abone. Başka bir şey istemiyorum bak. Lütfen. Sadece bir like bir de abone. Başka bir şey istemiyorum. Zaten şurada dokuz kişilik bir ailemiz var. dokuz kişiyiz bak. dokuz kişiyiz ya YouTube'da. Arkadaşlar sizden sadece bir ricam var. Abone olup like atın. Başka bir şey istemiyorum. Ya şimdi ee, ben ben ee, ben iki yo dört yaşından beri YouTuber olmak istiyordum. dokuz yaşıma gelmişim. Daha yeni YouTuber oluyorum. Ve bu çok iyi bir duygu. Çünkü hayallerimi gerçekleştirebiliyorum artık. Ne bileyim, biz PlayStation alacaktık. Ama PlayStation bizim video çekmek için hiçbir şeyimize yaramaz. Niye? Çünkü PlayStation'da oynamamız için PlayStation'a telefonu bağlamamız lazımdı. Daha doğrusu telefonu PlayStation'a bağlamamız lazımdı. Ve bununla da ben hiç uğraşamam. Çünkü PlayStation'a telefonu bağlamak çok uzun bir süre alıyor. Ve ben de uzun süre beklemeyi seven bir insan değilim. Ki sevmeyi de hiçbir zaman düşünmedim. Sevmeyeceğim de. Ama bu Kenji'den de nefret ediyorum. Neyse. Ee, arkadaşlar.
Canlı yayın açacağım. Herkes canlı yayınları izler. Ben bile az önce iki tane YouTuber'ın canlı yayınına baktım. Ve adamlar çok fazla abonesi var. Adamlar iki dakikada herkes sömürüyor anasını satayım. Ben burada emek veriyorum. Abone kasmaya çalışıyorum. Adamlar orada insanları kandıra kandıra abone kasıyorlar anasını satayım. Böyle iş mi var? Ya eğer öyle bir şey varsa ben de hakkım olmadan abone kasayım. İnsanlar da bana şerefsiz desin. Öyle iş mi var? Yani ben hakkımla burada abone kasmaya çalışıyorum. Adamlar orada ne yapıyor ya? Bak mesela adam duygu sömürüsü yapmak için e, ne yapıyor değil mi? Bu hmm, adını unuttum ya. Neyse aklıma gelirse videoda bir yerde şey yaparım, söylerim. Ya bak arkadaşlar, adamlar kendilerini sömüre sömüre elli üç bin abone olmuş. Ben burada dokuz aboneyim. Adamlar orada elli üç bin abone olmuşlar. Ben daha şimdi açıklama videosu yaptım. Şey hmm, ne açıklama videosu ya? Ee, destek isteme mi denir abi? Adı aklıma gelmiyor. O türden bir video yaptım. Birazdan yayınlanacak diyor. Atılmıştır belki de ama bence atılmadı. Eğer atılsa çünkü çoktan bildirim gelirdi. Ee, ben <clears throat> benim amacım sadece bir milyon abone olmak. bir milyon abone olmak olduktan sonra da tek amacım on milyon abone olmak. Bak arkadaşlar, ben burada emeğimi emek emek vererek ben burada size oyun videoları çekmeye çalışıyorum. Adamlar orada duygu sömürüsü yaparak abone kasıyorlar ve onlara her aylık ee, ne bileyim belki de yirmi bin lira falan maaş gidiyordur. elli üç bin abone demek çok büyük bir para veriyor. Para birimi almam demek. Ben burada dokuz aboneyim. Bana para gelmiyor, bir şey olmuyor. Mesela <clears throat> yüz bin abone olduğumda bana plaket gelecek değil mi? Ve bu plaketi ben hak ederek kazanmış olacağım.
Bu plaketin gelmesi acayip uzun süre alıyor. Ve <clears throat> e, bu plaketi ben hak ettiğimi düşünürdüm. Eğer yüz bin plaketi şu anda bende olsaydı. Ama ben o daha yayın canlı yayında izlediğim adamların hiçbirini örnek almadan yaptım. Ben, ben sadece ama sadece hayallerimin peşinden gidiyorum. Ve bu <clears throat> e, benim onanı bekle dur. Oğlum o değil de ilk defa farklı konseptli bir video yapıyorum. E, bu benim e, hayallerimden koştuğum anlamına geldiği için bak benim sitemde bir sürü arkadaşım var. Hiçbiri benim kanalıma abone değil. Ama ben bu dokuz aboneyi kastıysam bak benim sadece benim kanalıma benim tanıdıklarımdan kuzenim abone. Ee, yengemin kızı abone. Başka da bir abonem yok tanıdıklarımdan. Ben bu aboneyi kendim bilek, bileğimin hakkıyla kazandım. Arkadaşlar bakın. Ben diğer YouTuber'lara siz e, ne bileyim aklıma gelmiyor işte. Aklıma gelse söyleyeceğim. Ben diğer YouTuber'lara şunu demiyorum. Siz kötü video yapıyorsunuz. Kötü video yapıyorsunuz. Canlı yayınlarınız kötü demiyorum. Canlı yayınları iyi. Ama ben size şunu demeye çalışıyorum. Adamlar orada duygu sömürüsü yaparak abone kasıyor. Ve ben burada bileğimin hakkıyla video çekerken onlar orada çocukları kandırarak neredeyse elli, elli dört bin abone olmuşlar. Bir adam bir canlı yayında bin abone kasıyor. Arkadaşlar yapmayın bak. Böyle insanlara böyle ne bileyim içeriği doğru düzgün üretemeyen insanlara abone vermeyin. Abone kastırmayın. Bunlar aylık kaç bin lira para gidiyor.
Ya bak arkadaşlar, ben dokuz yaşında çocuğum. Ben daha dokuz yaşındayım. Benim sınıf arkadaşlarım, benim çevremdeki herkes benim kanalımın olduğunu biliyor. dokuz abonemin olduğunu da biliyor. Ama diğer kanallara bakıyorlar ve benim kanalımı daha çok tercih ediyorlar. Niye olabilir? Diğer kanallar hep duygu sömürüsü yapıyor. Ben ben ee, bir benim sevdiğim birkaç tane kanal var. Eleştirme kanalları. Ve bu eleştirme kanallarından da en sevdiğim kişi, neyse dur adını söylemeyeyim şimdi, niye ad, benim YouTube hesabımın adını söyledim falandır. Benim izlediğim sadece eleştiri kanalları var. Ve ee, Baralı, Emirhan C T N, Lefelen Ademcan. Onlar benim en sevdiğim YouTuber'lardan iki tanesi. Üç tanesi. Lefelene Ahmet de ben severim. Çocuk iyi abone kasmış. Zaten bunların üçü Discord'dan falan mı tanışmış? Öyle bir şey var. Ben bunları severim. Çünkü adamlar böyle küfür etmez, ne bileyim yalan söylemez, başkalarının içeriklerini çalmaz. Ya bazen şöyle bir şey oluyor. Diyorlar ki bu e, Brainrot karakterleri çok popülerdi. Bazı insanlar, bazı YouTuber'ların bu içerik, bu içerikleri çaldığını söylüyor. Ama hiçbir şekilde hiçbir YouTuber o Brainrot beyin çürümelerinin, İtalyan bir beyin çürümelerinin hiçbirinde hiçbirini hiçbir videoyu çalmamıştır. Niye diyeyim mi? Çünkü bu o, o zamanlarda şey popüler olan bir video şeydi. Sonradan zaten bu aralar ee, ne bileyim az şey oluyor. Ee, Ee, neyse arkadaşlar, diyecek bir şey kalmadı. Bu bazı YouTuber'lar duygu sömürüsü yaparak, adam da yeni başlamış bak. Bir ay önce başlamış. Şu anda bin iki yüz abone adam. Ben daha bir ay önce bir ay olmadı dur. üç hafta önce falan başladım. Daha dokuz abonem var. Ben eğer duygu sömürüsü yapsam bu adam duygu sömürüsü yapıyor der mi, demez miydiniz? Ya bak, ben hiçbir YouTuber'a şunu demiyorum. Siz kötü içerik içer, içerik üretiyorsunuz. O yüzden siz YouTube'a YouTube'da abone kasmayı hak etmiyorsunuz. Para kazanmayı hak etmiyorsunuz demiyorum. Sadece duygu sömürüsü yapmasınlar arkadaşlar. Benim tek söylemeye çalıştığım şey bu. Bak. <clears throat> Neyse, ben bir şey ben biraz da bir şey demek istemiyorum. Ee, bu YouTuber'lar da inşallah bu videoyu görür. Benim <clears throat> benim ne demek istediğimi anlamış olanlar varsa bak yorumlara yazın. Ben <clears throat> öyle kötü içerik üret üretenlere karışmıyorum. Sadece duygu sömürüsü yapmayın de diyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Buradaki videomuzun da sonuna geliyoruz. Ve hmm, bu neydi ya? Neyse ya, unuttum. Görüşürüz.